Birisi burada sormuş, oy kullanmak şirk midir? Evet, oy kullanmak, şimdi oy ne demektir? Bugün, bugün asrımızda bundan bahsedelim. Ortada iki grup var. Ortada iki grup herkes görüyor. Elimizi vicdanımıza koyalım. Birisi ezanın taraftarıdır. Birisi Müslümanların taraftarıdır. Birisi Kur'an kursları kapatmıyor taraftarıdır. Birisi medreselerin taraftarıdır. Birisi adalet hak elinde geldiği kadar taraftarıdır. Birisi Müslümanların nefes almasına taraftardır. O diğeri de tam karşı. O diğeri de tam karşıdır. Acaba ikisi bir olur mu? Efendim, demokrasi küfür imiş neymiş? Bize demokrasi ne? Biz demokrasiye vermiyoruz ki. Biz eğer oyumuzu versek demokrasi değil. Biz hakkı hakim kılmak isteyen, adaleti yürüten, Müslümanları seven, Müslümanlara yardımcı olan, Müslümanları hakkını koruyan, Müslümanların ezilmesine müsaade etmeyen, biz ondan tarafız. Bizim fikrimizde demokrasi, demokrasi diye bir şey yok. Eğer biz desek demokrasiye veriyoruz, tehlikedir. Ne işimiz var demokrasiyle? O laftır, kullansınlar. Fakat diğerleri bakıyoruz, hakka karşıdır. Bir hak meydana geldi. Apaçık bariz. Başörtü meydana geldi. Tarihten beri, Cumhuriyet tarihinden günümüze kadar. Açık söylüyoruz. Bir örnek verelim. Cumhuriyet tarihinden günümüze kadar. Yasak değil miydi? Yasaktı. Bırak yasağı. O memurun akrabaları bile taksaydı o onu görevden alıyorlar ve onu işkence yapıyorlar, hapse atıyorlardı. Elhamdülillah bugün bu imkanlar Müslümanların eline geçmişken eğer bir Müslüman burada dese ki ola oy kullanmak küfürdür, ben kullanmam, ben kullanmayayım, sen kullanma, o kullanmasın, el, ellerimizi koynumuza koyalım ve böyle bekleyelim. O kafir kuvvet alır, güç alır, beni ve seni ezer ve bu İslam dininin Müslümanları ezer ve aynı eski o duruma düşer. Biz gözümüzle gördük, sade işitmedik. Benim acizane medresemi kapattılar, kilit vurdular. Nice nice benim gibileri. Beni sürgün ettiler. Nice nice sürgün ettiler. Öyle yerlere verdikler ki hiç ibadet yok. Hiç cami bile yok.
Küfrün ta merkezinde.
Evet. İşte biz bunları gördük. Bunların hepsini biz gördük.